Galatasaray'da Osimhen'in maliyetini açıkladı. 75 milyon euro bonservis. Osimhen de 15 artı 5 artı 1. 15 ücret, 5 imaj hakları, 1 milyonda aidiyet bonusu 21 milyon euro verecek yıllık.
Aidiyet bonusu çok iyi.
Evet.
Biz çünkü burada bir yıldır bu oyuncu hiç ayağını sakınmadı.
<laughs> Evet.
Bu oyuncu bütün arada kalan topları ayağını koydu. Her maç ölümüne koştu, mücadele etti. Neredeyse her maçtan sonra bu nasıl aidiyet duygusu? Değil mi?
Artı transferde
Metin Oktay'ın torunu mu? <laughs> Ağacına bakın, Fatih Terim'in hani soy ağacına bakın, Osimhen'in filan dedik. Aidiyet duygusu koyuyor, düşün.
artı transferdeki duruşu.
Aidiyet bonusu. Evet.
Transferdeki duruşu ben
Adam Galatasaray dedi, Galatasaray.
aynen evet.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Yorumu yaptığım için yine aynı şeyi söylüyorum abi. İmkansız gözüken bir şeyi Galatasaray başkanı, yönetimi, kimin katkısı varsa başardılar.
Evet.
Bir, bu paralar bize çok büyük paralar mı? Büyük paralar.
Evet.
Ama bu parayı Galatasaray verebilecek durumda ve bu kadar kadroyu kuruyorsa boşuna vermedi. Değil mi? Demek ki bu bütçelere ulaştı Galatasaray. İşin bir de bu tarafı var. İşin mesela bu tarafı beni sevindiriyor. Bir Türk takımının dünya üzerinde 75 milyon euro bonservis verdi dedirtmek bizim ülkemiz için iyi. Bunun devamlılığı ne kadar olur onu bilemem. Buradan hemen Fenerbahçe'de 100 milyon versin, Beşiktaş 150 milyon euro versin, gitsin alsın demiyorum bak. Yanlış anlaşılmasın. Ne derler? Ayağını yorganına göre uzatacaksın, değil mi? 3 lira kazanırken 10 lira harcamayacaksın.
Evet.
Demek ki Galatasaray bu paraları şaka maka 6 ay önceden Abdullah Kavukçu, biz o bütçeleri bulabiliriz.
Aynen. Tabii.
Kimse inanmıyordu. Çünkü Türk futbol tarihinde böyle bir şey yok ya. 75 milyon euro ne demek sadece bonservisi?
En pahalı transfer geçtiğimiz sezon En-Nesyri'ydi. 20 küsür milyon.
Vallahi helal olsun. Helal olsun. Maradona, Pele'yi alayım, alırız desinler, inanırım. Bu kadar abi. Ne demek istediğimi de anlasınlar. Aldı, kimse beklemiyordu ve çok büyük sürpriz, şok olur dedik gelirse.
Evet.
Osimhen'in istemesi de çok önemli dedik.
Aynen.
Ama benim ihtimalim çok düşüktü. Çünkü bu bütçelere uğraşmak, Osimhen hani gider büyük takıma, başka bir takıma gider düşüncesinden dolayı helal olsun.
Bence de.
Osimhen'e de helal olsun. O adam zaten ne kadar sevdiği belliydi. Taraftarın ona olan sevgisi belli. 2 milyon 100 bin kişi mi ne izlemiş ya canlı yayında?
Tabii canlıda Galatasaray YouTube kanalına.
Bir de katıllı matıllı değil mi?
Sané'yi de anlık tabii.
Bayağı da gelir de elde edilmiş. Taraftar da işin içinde.
Sané de 3 milyonu geçmişti.
Vallahi ama.
Evet.
Ha, ama o hemen bir unutuldu. Çünkü abi bir aydır, 40 gündür hep Osimhen. Yatarken telefona baktılar. Kalktılar telefona baktılar. Kahvaltı yaptılar telefona baktı Galatasaray taraftarı. Öğlen yemeğini yedi. Hanım bir şey var mı benim kaçırdığım bir şey var mı dedi kimileri.
Abi ben
Sonunda geldi abi.
sana da soruyorlardır gördükleri yerde.
Geldi.
Ben her spora gidişimde en az 5 kere abi Osimhen geldi mi?
Hep.
Abi Osimhen geldi mi?
Aynen öyle.
Geliyor mu? Olacak mı? Olmayacak mı? Hani sadece Galatasaraylar da sormuyor.
Hani sanki ben de aynı.
Fenerbahçelisi de soruyor, Beşiktaşlı da soruyor. Abi Osimhen geldi mi? Abi Osimhen geldi mi? Abi Osimhen geliyor mu?
Olayları iyi analiz edersek, şimdi bu Fenerbahçe'nin transfer stratejisini de tetikliyor. Osimhen'ler, Sané'lerin gelmesi.
Hı hı, tabii.
Beşiktaş'ın da tetikledi. Bak gitti Orkun'a, Abraham'a gitti.
Tabii Abraham Orkun.
Birbirini tetikliyor bu üç takımın transferleri.